Sağol. Çok dikkatli ol kanka. Ah, Mabel. Artık birbirimize yakın olduğumuza göre. <laughs> Sana bir şey söylemeliyim. Ah Norman. Bana her şeyi söyleyebilirsin. Lütfen vampir ol. Lütfen vampir ol. Pekala yani ama. Ama sakın korkma tamam mı? Yani açık fikirli olmaya çalış. <laughs> Çok mu garip? Acayip mi görünüyoruz? Bence otursan iyi olur. Eee peki hala açıklayacağım. Yani... işte Eee cüceyiz. Önce bunu sindirmelisin sanırım. Aaa... Ben Jeff ve bunlar da Carson, Steve, Jason ve... Ya üzgünüm senin adını ben hep unutuyorum. bir Şimebilak evet. Her neyse. Uzun lafın kısası biz cüceler yeni bir kraliçe arıyoruz. Değil mi çocuklar? Kraliçe! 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 kraliçe, kraliçe. Heh. Evet, ne diyorsun bakalım? Yani bize kutsal izdivaç yapar mısın? İzdivaç mıydı? İzdivaç. İzdivaç. Ee, e, bakın, e, çok üzgünüm çocuklar. Çok tatlısınız ama. Ben bir insanım. Siz de cücesiniz. E, garip olur değil mi? <laughs> Ay. Seni anlıyoruz. Seni asla unutmayacağız Mabel. Çünkü seni esir alacağız. <laughs> Seni o zombilerden kurtaracağım. Yettin Mabel. Ne kadar kımıldarsan her şey o kadar garip bir hal alır. Dur. Ya, tamam. kolunu bırak Steam. Ee, küçük. Bırak beni sana. Burada ne oluyor böyle bakayım? Ne Norman Yer cücesi mi? Amma sallamışım ha. Yer cüceleri ha? Esrarengiz kasaba ormanının küçük yaratıkları. Zayıflıkları bilinmiyor. Ah, hadi ama! Bana bakın! Bırakın kardeşimi hemen! Ah <laughs> merhaba. Biliyorsun bunlar hep bir yanlış anlaşılmadan ibaret. Yani baksana tehlikede filan değil. At tarafı kardeşin, sonsuza dek birlikte yaşayacağımız kraliçemiz olmak... Amma ya! <laughs> hemen kardeşimi bırak yoksa görürsün. Bizi durdurabileceğini mi sanıyorsun evlat? Neler yapabileceğimizi bilmiyorsun. Cücelerin korkunç güçleri vardır. Bence hiç bize bulaşma canım. Aa! Kraliçemiz kaçıyor yakalayın. Hayır hayır hayır. Kemerini bağla. Yanlış yaratıklara çattın evlat. Yüce ormanın cüceleri toplaşın. Hı? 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 acele eli bizi yakalayacaklar Dert etme bacakları çok kısa Enayiler ama küçükler Hı? Eyvah eyvah Pekala takım çalışması arkadaşlar Daha önce prova yapmıştık Kavga kavga Kraliçemizi geri getir. Gittikçe yaklaşıyorlar. Ne? Tam bu çok kötü oldu. <gülüyor> <gülüyor> Seni kurtaracağım <kont öreceğim>, Dipper. <laughs>